Mert'in videosunu izliyoruz. Mert, umarım güzel video yapmışsındır. Güzel video yapmadıysan götüne koyayım seni şimdi.
Ödüllerde Cyber var, Cyber.
Ben var mıyım ödüllerde?
Yok. Senin videon yok ki.
Hayatta izlemem. Kapattım.
Yap yeni TikTok yap, çek koyalım.
Tamam. Hocam bu video tamamen mizah amaçlı yazmazsan olmuyor mu?
Yok, içeri alırlar ama.
O otomatik ekleniyormuş böyle videolar direkt başına.
Merhaba canlar, komik bulduğunuz ve bir sonraki videolarımda bulunmasını istediğiniz videoları Discord
Amına koyayım bu canlar canlar diye milleti sömürdünüz ha vallahi diyorum.
sunucumdaki Katman Videolar kanalına atabilirsiniz.
Discord linç yiyormuş ama.
Elimden geldiğince gönderdiğiniz videoları kullanmaya çalışacağım. Ağır siyasi içerik ve dark mizah olanlar hariç.
Ananı sikeyim orospu.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with
Ardacığım hoş geldin. Aboneliğin için teşekkür ederim.
Sabah kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. Üç tane domates, beş tane biber. Adamın biri yazmış, diyor ki olan var olmayan var. Sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım ki sana alemde. Pohunu yap, tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar.
Vallahi doğru söylüyor. <laughs>
Lama altı üstü üç tane domates, beş tane biber now. Derdin ne senin now?
Oğlum keşke böyle olsaydı amına koyayım.
Abi kadına şaka mizah yapamaz. Sen yap o zaman.
Otuz bir.
<laughs> Dış gel gel.
Bak bak ne yazmış, gel gel. Ne yazmış, tövbe estağfurullah. Yazmış senin ben bacının amına koyayım orospu çocuğu sülalenin
Bu geçen senenin mimi ama yani güzel yani video güzel.
Komik ama ne alaka?
amına koyayım sen
Allah'a ne sövüşse.
götünü sikeyim. Orospunun çocuğu seni. Allah affetmiş oğlum. Senin bacının amına koyayım orospu çocuğu. Allah sövüşsün orospunun oğlu, senin dinin imanın yoktur. Amına koyduğumun oğlu.
Adama bak neler yapıyor.
Amına.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Kemal.
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Ben rakonum, yüzmeyi de sevmiyorum.
Arnos niye Ali'ye benziyor? <laughs> Elinde bak ama. Bu hangi rapçinin klibi? Mert?
Ne bileyim ama bura hangi tür, burası onu öğrenmek lazım.
Ananı arıyorum.
Daha füze videosu çekiyoruz. Nuri bir şey demek istiyor musun?
Abi dedemin abi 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 abine vuracağım.
Hadi başlayalım.
Amına koydum lan! Lan amına koydum. Lütfen beğenin.
Evet arkadaşlar, smoke taktiklerimize kaldığımız yerden devam edelim. Ya
Bu Tolu mu?
Evet.
Ananı sikeyim, bu ne ya?
Amına koydum lan!
Wow.
Koş.
Wow.
No.
Low.
Koş.
Koş.
Kipas.
Kipe.
Kıtnes.
Gitme.
No.
Lo.
Se. Koş.
Koş.
Pa. Pa. Later.
Çok dertli ama dertli bir parça.
Dertli kanka. Anlamlı harbi.
You already bought a ticket and there's no turning back now. Round and round like a horse on a carousel. We go, we catch up to love.
Yemin ediyorum şu videoları izleye izleye valla motor alacağım en son. Arabayı siktir edeceğim.
Allah'ın
I can never tell. Chasing after you is like a fairy tale.
Hızlı şarj özelliği.
Gel beri yar gel beri, götüne kodum berberi, çabuk tıraş et beni.
Bak.
Perché tu troppo... Turkish, arroz chuchu. <laughs> No, no, no.
Twitch kaç harfli? altı. Peki ya korona kaç harfli?
Aha.
O da altı. Bu bir tesadüf mü? Tabii ki hayır. En yüksek Twitch yayıncısı kim? Elraenn. Kime benziyor? Thor. Ters çevir. Ro. Hintçe ne demek? Kraliçe. İngilizcesi ne? Queen. Twitch'e Queen yazdığımızda karşımıza bir Queen çıkıyor. İsmi ne? Pelin. Her harfi alfabetik sıraladığımızda iki sıfır altı on beş bir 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 yedi sayısı çıkıyor. Bu ise dünyadaki toplam koronalı sayısı.
Ebeğin amı.
Korona ile ilgili video çeken kim? Aykut Elmas. Dur bir dakika. Yoksa Elraenn, Aykut Elmas ve P-Queen insanları ekran başına hapsederek evde kalmalarını sağlatan bir proje olabilir mi?
Nasip de varsa.
Ya Amerika tarafından virüsü yaymak için yollantılarsa?
Ebelik amı. Bu kadar.
Görüş kısıtlanıyor.
Anayın amındaymış. Hocam bu yayıncı kim ya?
Çok küfür ediyor.
Kim bu amına koyayım? Ayıp ya. Oğlum böyle insanları mı izliyorlar Twitch'te ya? Garip. Şunları editlere falan koyma Mert. <laughs> Ah be abi.
Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Allah Allah.
Allah Allah.
Yo ben utanmam zaten.
Oğlum biz Fenerbahçe takımı olarak, ben de bir Fenerbahçe'nin taraftarı olarak insanlar sırf mutlu olsun diye şampiyonluğu salıyoruz amına koyayım. Daha ne yapalım lan biz? Daha ne yapalım oğlum biz?
Sus bitch.
Ayıp lan size. Bir de gelip dalga geçiliyor lan. <laughs> Aynen.
Utanmadım bu arada ya. Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar?
Ananı sikeyim. Tamam burada arabayı güzel sürüyor da ben bunu sikerdim mesela. O arabayı da dinlemezdim orada bana onu yapsa. Harbi diyorum yani.
Amin.
Amin. Oo, Twitch'in elli tonu. Eyvallah. Kral.
Yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim, yıkılmış ya.
Yaptım kanka, bu ay, bu ay maaş yatmazsa senin kaputunu sikerim. Ya Tolu bir siktir git amına koyayım. Valla bulaşma oğlum bana ya.
I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss.
Oğlum Tuğkan abi ne öyle amına koyayım.
Bitch and a boss, I'm a shine like glass, I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a shine like a bitch, I'm a boss.
What's up? Tereyağlı ballı yarım.
Ne yapayım?
Lan ananı avradım yaparım.
Domalanı sikseler ne güzel olur.
Ne haber? Götünü sikeyim seni. Nasılsın, iyi misin? Ne yaptın sikişmeyeli?
Kafalarla amına koyayım. Para sayma makinesi varsa say amına koyayım.
Kafasına sapanla taş attığımın oğlu.
Sinan abicim mafya kaçıncısı Nuri Baba.
Aynen kardeşim, Anas kovdu. Aç kapıyı.
Görevin daha bitmedi.
Gözleme, cici bebe,
Kinder.
Ton balığı, kola, enerji içeceği, kinder.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of.
Bir Ananı sikeyim. Ben kamera baktığım anda yayına drop girdi. Bilgisayar bile kaldırmadı.
Bir sana yandım ben. Bir.
Ehe. Kanka. Benim adım ne?
Şan tabii ki.
Evet. Öyle nereden gördüm?
Aa, Nijerya yoksa İzmir?
Hayır.
Hayır.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sen beyinsiz misin? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
Aha. Aa, kanka. Ha kanka. Ha. Çok yakıyorsun bugün.
Ah, kanka yapma.
Ee.
Tamam bugün ya.
Aa.
Türkiye'de hangi şehirde? Sanki bir tane daha var.
Ya vallahi hiçbir fikrim. Adana. Ee. Eyvallah.
Doğru cevap biliyor musun?
Aha, bilmiyorum, sen söyle.
Tekirdağ.
Aa. Aa.
Arkadaşlar ben Marvel'daki Thor'un yeğeniyim. İspatı ise şöyle yapayım. Eyvallah Thor amca.
Gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı.
Şey, lastiğim kayboldu da rica etsem seninkini kullanabilir
Kardeş gel traktör korkutak.
Mahalle.
Harbiden yanıyorsak, bina yanıyorsa harbiden. Olabilir mi?
Ne alaka?
Amına koyduğumun lan.
Bir de üstüne kütür kütür yeni oyuncaklar deneyeceğiz.
Amına.
Anladın mı? Ee, bu bura.
Türkiye'de
Bel oldu, bel oldu.
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı? Ee, çök dökmez, bilmem ne, anladın mı?
Bel oldu.
Ez, anladın mı? Porat, bilmem ne, anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Bel oldu.
Geldiğinde ışıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Sayfa sayfa rally. Üstümde Giorgio Armani. Eşofman takımı.
Kızlar mekana giriş yaparken.
Erkekler.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Fast life, fast life rally.
Ya bununla Minecraft müziği inanılmaz iyi olmuş ama birlikte. <laughs>
Şimdi tavuğa sormuşlar. Sen günde kaç tane yumurtlarsın demiş. Tavuk demiş ki iki tane yumurtlarım demiş.
Ben buna güldüm.
Buraya kadar anladınız mı? Evet abi anladık. Keçiye sormuşlar sen günlük ne kadar ot yersin demiş. O da demiş bir kilo yerim demiş. İneğe sormuşlar sen günlük kaç litre süt verirsin demiş. İnek de ne demiş biliyor musun?
Ne demiş abi?
Mö.
Ya beş erkek ödülünde ben nasıl olamam amına koyayım ya?
Videon yok ki yeni.
Koy ye bir daha koy. İnsanlar beni istiyor. Oğlum bu ne amına adam harbiden yani kanka bir kendime bakıyorum. Ya bir de şu adama bakıyorum. Gerçekten bu nedir oğlum ya? Yemin ediyorum bak beni delirtmeyin.
Varsın, varsın.
Bu videonun Aynısını çekerim, boxer'la çekerim ama bak. Vallahi billahi.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
I hit him up Money.
all the way up. And I'm freaking it out. Cause I was trying to trust I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Zorla koydurdu bu arada. altı videodur diyor koysana beni diyor.
Bak sana bir sonraki beş erkek ödüllerinin listesini sayıyorum. bir. Mehmet amca.
Evet.
iki. Ben.
Evet.
üç. Tolunay Ören.
Evet.
Ee, dört.
Cyber.
Ferit abi koy. beş. Ferit abi.
Oy.
Orospu. Şimdi anladım. Bak ya. Oğlum sen niye böyle... Kim yaptı lan bunu Mert?
Ben.
Gençler bu saçmalığı bırakın. Şu chat'e bir abone olun bakayım. Bırakın bu saçmalığı chat.
Sınava kaç gün kaldı? Sınava üç gün kaldı.
Tolunay'ın yazdığına bak lan, bize ne ödül verecekler.
<laughs> Bırakın bu saçmalığı. Sus bitch.
Gaga, I got your milkies. Since you wanna act like a fucking baby.
I have no idea what you're talking about.
Beyler yenge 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 beyler.
Yenge yenge
Yenge yenge yenge. Yenge beyler. Biliyorum bizdeki yenge şeyini biliyorsunuz şimdi. Kapat gözleri, kapat. Kapat gözleri. Kapat baba. Bak görüyorum, açık olanları görüyorum. Kapat bir. Kapadım.
Gözü kapalıysa açık olanları nasıl görüyorsun amına koyayım?
Yok onları ben anlıyorum. Chat'e yazıyorlar onlar. Kapat baba bir. Tamam. Yenge.
If you wanna be my baby.
Chat açabilirsiniz. Ben de orada dur açsınlar. Aşağıya da o nasıl okunuyor? Prime'le aramıza katılmış. Teşekkür ederim. Twitch'ten onu Onur Mutlu'ya abone etmiş. Onur'un ikinci ayı. Açtınız mı? Tamam devam.
No, I'm gonna drive you mad. Probably gonna call me crazy. I'm the best you ever had.
Mert bundan sonra sana haftada iki video yazıyorum.